İnsanın en büyük hatalarından biri de doğru zamanı yanlış kişilerle doldurmaktır. Çok şükür ki gökyüzü henüz hiçbir cüzdana sığmıyor. Pek çok insan hoşlanmadığı insanları etkilemek ve istemediği şeyleri almak için henüz kazanmadığı paraları harcar. Kalbinin yolundan git ama beynini de yanına al. Bugünkü yasalar büyük sineklerin delip geçtiği, küçüklerin ise takılıp kaldığı örümcek ağları gibidir. Taç ve taht geçicidir. Hiç gönüllere girdin mi? Yeni bir başlangıç değil, mutlu bir son istiyorum artık. Hiç kimsenin ilgisine ihtiyaç duymadığın gün olgunlaşırsın. Hiç kimseden beklentiye girmediğin gün yara almazsın. Hiç kimseye bağımlı kalmazsan kazanırsın. Duygularım anestezi altında. Her şeyi görüyorum, her şeyi işitiyorum ama artık hiçbir şey hissetmiyorum. Her şeyin anlamsız olduğunu söylediğimiz anda bile anlamlı bir şey söylemiş oluyoruz.